Sayın Başkanımız Mehmet Çınar'ın yakınca mahallemize verdiği özverili çalışmalardan dolayı Millet Bahçemizde seyir teraslarımızla, yürüyüş yollarımızla, dikilen ağaçlarımızla ben mahallem için ve şahsım için kendisine teşekkür ediyorum.
İkinci etap Beylerderesi Millet Bahçemizin şu anda seyir terası ve etrafındaki düzenlemelerle ilgili son kontrolleri ve son çalışmaları yerinde inceliyoruz. Burası Beylerderesi göletinin faaliyete başlamasından sonra, su tutmaya başlamasından sonra daha çok tercih edildi ve daha çok da insanlar tarafından talep görüyor. Tabii burada hem toplanma alanı, hem seyir terası, hem dinlenme alanı, hem de seyir bakı alanları gibi farklı alanlarla da burayı daha fonksiyonel hale getiriyoruz. İnşallah planladığımız çalışmalarla birlikte devam eden yine faaliyetlerle Yeşilyurt daha yeşil olacak, daha güzel olacak, daha genç ve sportif bir hale gelecek.